بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Bismillahirrahmanirrahim. Ve emma's-sâile felâ tenhar. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sıcak bir yaz ayında otururken Hazreti Osman Efendimiz serinlesin diye bir salkım üzüm getirmiş. Ya Resulullah, bunu sizin için getirdim. Allah Resulü çok hoşnut olmuş. Eline almış tam yiyecekken oradan geçen bir dilenci şöyle seslenmiş. Ya Resulullah, o üzümü bana ver. Allah Resulü de dönmüş, Osman demiş, bunu al buna ver. Hazreti Osman'ın çok canı sıkılmış. Sıcak yaz ayı Allah'ın Resulü'nü sevindirmek isterken dilenci araya girdi, bunu engelledi. Hazreti Osman dayanamamış. Dilencinin arkasından gidip demiş ki, gel o üzümü bana geri sat. Dilenci de tamam olur demiş. Tutmuş satmış. İkinci kere üzümü tekrar Allah Resulüne getirmiş. Efendimiz üzümden almış tam yiyecekken dilenci yeniden gelmiş. Ya Resulullah, o üzümü bana ver. Bu kez Allah Resulü'nün de canı sıkılmış. Osman demiş, al bunu götür buna ver. Hazreti Osman daha da öfkelenince ikinci kez demiş ki, o üzümü bana geri sat. Tamam demiş, bu iyi bir şey. Tekrar satmış. Allah Resulü üzümü almış üçüncü kez tam yiyecekken dilenci yeniden ya Resulullah o üzümü bana ver deyince bu kez Allah Resulü öfkelenip demiş ki, ya arkadaş sen dilenci misin, tüccar mısın? Sen ne yapmaya çalışıyorsun demiş. Böyle deyince, o dilenciye bağırınca, azarlayınca Allah olaya müdahale edip şu ayeti indirdi. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Ey peygamber, dilenciyi azarlama. Dilenciye bağırıp çağırma. Ve sonra da bütün insanlara şu uyarıyı yaptı Allah. لَا يَسْأَلُونَ النَّاسَ اِلْحَافًا. O müminler ki arsızlık edip de insanlardan gidip bir şey istemezler. Müminin en önemli özelliği budur. Arsız değildir onlar. Bu olaydan sonra Allah Resulü Aleyhisselam insanlara şöyle buyurdu. Ey insanlar, birisi gelip de sizden bir şey isterse ya güzellikle verin ya da güzellikle gönderin gitsin. Bağırıp çağırmayın. Bakın, cinlerden ve insanlardan olmayan bir meleği Allah size gönderir de ne yapacağınızı dener.
Biat alırken Allah Resulü şöyle diyordu. Allah'a ortak koşmayacaksın, tamam. Zina yapmayacaksın, tamam ya Resulullah. Namaz kılacaksın, hanımını tesettürlü giydireceksin, kızına ahlak öğreteceksin, tamam. En sonunda diyordu ki, devenin sırtında olsan, elinden kırbacın düşse, gücün yeterse insanlardan isteme. Hiçbir şey istemeyin insanlardan. Gidin kendi işinizi kendiniz yapın diyordu. Biz bu ayetten şunu anlıyoruz. İhtiyacı olmadığı halde dilenmek haramdır. Bir günlük yiyeceği içeceği olan insanın dilenmesi caiz değildir. Eğer bir dilenci bunu meslek haline getirmişse, dükkan dükkan dolaşıyor, kapı kapı dolaşıyor, buna vermeyin, vermemeyi de tavsiye etmişler. Ama dilenciye vermemek suç değil de bağırmak suç. Konumuz olan Duha Suresi onuncu ayette Allah bunu bizden istiyor. Azarlamayın, öfkelenmeyin, kovmayın, küçük düşürmeyin onları. Bu ayetin ikinci bir manası şu. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Soran kişiyi azarlamayın. Sormak da bir istemek çeşididir. Soran kişi ya öğrenmek için bunu soruyor, ya birileri öğrensin, merak etsin diye soruyor veya sorduğu kişiyi rezil etmek için soruyor. Ama bir soru var ortada. Allah buyurdu ki وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ. Soran kişiyi azarlamayın. Biliyorsanız cevap verin. Bilmiyorsanız la edri, bilmiyorum deyin. Ama bağırıp çağırmayın. Sen öğretmensin. Öğrencinin birisi çok meraklı, devamlı soru soruyor. Ey öğretmen, ey hoca, öğrenciye bağırıp çağırma, onu azarlama. Sen babasın, dedesin. Küçük torunun çok meraklı, her şeyi soruyor. Ya yeter artık, ne kadar çok soru soruyorsun deme. Allah bunu yasakladı. Nasihat isteyeni, tavsiye isteyeni geri çevirme. Hatta yolda giderken adres soranı bile. Senin dükkanın köşe başı. Herkes sana soru soruyor. Şurası nerede, burası nerede? Bağırıp çağırma, öfkelenme. Allah bunu istiyor. Bu ayetin bir başka manası da şu. İnsan bazen diliyle istemez de haliyle ister, yaşantısıyla ister. Mesela bir ortama giriyorsunuz, bakıyorsunuz ki adamlar suni gündem üstünde konuşup duruyorlar. Ekonomik kriz, hayat pahalılığı, seçim, geçim, savaş, barış derken gerçek gündemlerini unutmuşlar. Aslında hal diliyle senden istekte bulunuyorlar. Bize gerçek gündemi anlat. Onlara ayet anlatın. İstediğini verin onlara.
Veya baktınız ki komşunuz içki içiyor, ortağınız namaz kılmıyor, kızınız iffetsizce dolaşıyor, hanımınız dinden uzaklaşıyor. Dilleriyle bir şey demeseler de yaşantılarıyla sizden istiyorlar. Ey Müslümanlar, verin onlara, istediklerini verin. Duyurun onlara hak ve hakikati. Anlatın Allah'ın dinini onlara. Özellikle çocuklarınız ve eşleriniz sizden ilgi ister, sevgi ister, alaka ister. Sen dünyanın koşturmacasına dalmış gitmişsin, çocuğunun yüzünü bile görmüyorsun. Allah buyurdu ki, isteyeni geri çevirme. O çocuğun istediği ilgiyi ver ona. Hanımına zaman ayır ey Müslüman. Ve en önemlisi de Allah bizden istiyor. Namaz istiyor günde beş defa. Allah'a istediğini verin ey kullar, ey Müslümanlar. Allah sizden tesettür istedi. Çocuklarınızı Müslümanca yetiştirmeyi istedi. Doğru düzgün bir hayat yaşamayı istedi. Sokakları ve çarşıları İslamlaştırmanızı istedi. Allah'ın istediğini verin ey Müslümanlar. Verin ki Allah da size versin.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.